Hmm, dikkat et, sakın bırakma. Patlayacak.
Korktun mu? Korktun mu lan? Gel lan. Neyinden korktun? Seversin sen bombayı. Bir yaşında çocuğu patlatmışlığın var.
Ne zaman? Ben hatırlamıyorum öyle bir şey.
Hatırlatacağım ben sana, hatırlatacağım. İyi dinle beni. Dışarı çıkacağız. Beraber arabaya bineceğiz. Ben sana yolda sorular soracağım, adam gibi cevap vereceksin. Verirsen yaşarsın. Vermezsen ikimizin de parça pinçiğini bu duvarlardan kazırlar. Anladın değil mi lan?
Bir şey yapmayacaksınız değil mi? Hı?
Yapmayacağız, yapmayacağız.
Tamam geleceğim. Sakin ol.
İyi hadi gidelim. Şunu da al, şunu da. Yolda lazım olacak. Sermet kardeşim, bagajı bir açıverirsek.